Kamptan ayrılıp nereye gideceklermiş komutanım?
Vallahi rutin yer değiştirme gibi gözüküyor Serdar. Yakalanmamak için yer değiştirecekler.
Ne zaman olduğu belli miymiş komutanım?
Genellikle sabaha karşı olur Üsteğmen'im. Biz bir an önce oraya ulaşalım da gerisi kolay. Öncü Kılıç, ne yaptınız? Var mı temas?
Komutanım çok yakınız ama henüz bir temas yok.
Anlaşıldı, dikkatli olun.
Emredersiniz.
Beyler haydi hızlanın biraz.
Gaskay. Karşıki tepeyi gözetle.
Oradalar komutanım.
Kaç kişi?
Dört kişiler komutanım.
Tamam. Beyler. Ana kampa mesafeyi bilmiyoruz. Çok ses yapamayız. Silah kullanmayacağız. Başlayalım.
Ne?
Ne ne? Ne ne? Oğlum niye atlıyorsun lan sazan gibi? Ne atlıyorsun? Ben alacaktım adamı.
E kardeşim ama yavaştın sen. Ne yapayım ben şimdi?
Yavaştım.
Evet.
Ben yavaştım.
Evet.
Ulan sen daha adamı görmeden ben arazi üç tur atıyorum kardeşim.
Üç tur.
Üç tur.
Sırf operasyon riske girmesin diye tutmadım seni oradan. Yavaşmış.
Yani ama adamı önce ben indirdim kardeşim. Yani.
Sen bunu hep yapıyorsun kardeşim. Sürekli yapıyorsun sen bunu.
Ne sürekli yapıyor? İlk defa kalkıyor şimdi.
İlk defa falan değil, sürekli kardeşim.
Bunlar hep böyle gülünç mü komutanım?
Onlar öyledir Gaskay. Bakma sen onlara. Beyler işinize hadi.
Ama taciz ediyor komutanım.
Taciz falan etmiyorum komutanım. Ya daha etmiyorum ama kralını yapacağım.
Emre baksana şuna.
Muhtarım.
Kes diçe û tê, rewş çi ye?
Dışarıtine.
Çavê xwe baş vekin ha.
Efendim bakayım. Komutanım, bu lavuklar yakınımıza mı?
Yakın Emre. Bayağı yakın. Gidiyoruz.
Galip, şunu al lan. Onu da ben alayım Galip. Tut şunu.
Beyler, ses yok, görüntü yok. Yok olup bekliyoruz, anlaşıldı mı? Selçuk, ön taraf sende kardeşim, hiçbir şey ıskalama.
Emredersiniz komutanım.
Serdar, Kürşat, Galip, Murat, İlyas, Bayram, Emre, Alpan.
Ona su verme. Kadınlarız.
Hadi iç. Hadi iç de sıkayım kafana ha. İç.
İç sen. <clears throat> Tamam. Problem yoktur.
Seni buradan sağ çıkarmayacağım ben Aziz.
Seni buradan sağ çıkarmayacağım.
Meraklanma. Ben yaşayayım.
Korkuyorum Ali. Korkuyorum. Buradan sağ çıkamayacağız.
Buradan çıkınca bir düğün ederik.
<laughs> Biz zaten evli değil miyiz?
Evliyik. Ama düğün etmedik. Bence bir kır düğün ederik. Balonlar, çiçekler, konuklar.
Komutanım bunu görmeniz lazım.
Ne oldu kardeşim? Ne
O burada komutanım.
Nasıl gidiyor komutan?
İyidir.
Şerefsiz köpek herif. Onun başının altından çıktığını anlamalıydım zaten.
Kim o komutanım?
Bas kendin bak.
Temo bu.
Aynen öyle.
Şerefsiz. Onun tezgahıymış ha. Nasıl geldi peki bu buraya?
Mezradan geldi. Nereden gelecek? Rahat tabi buralarda.
Sıkılmıştı şimdi kafasına. Ne diyorsun komutanım?
Bence de sıkalım. Ama yapamayız. Tutsakları sağlamayız yoksa. Mecbur bekleyeceğiz. Dikkatli ol Selçuk.
İçeri giriyor.
Ne oldu komutanım?
Temo. Burada.
Şerefsiz köpek.
Mühendisler, petrolcüler, bilgisayar kafalar, matematikçiler, fizikçiler. Buraya bakın. Temo'yla tanışın. Kadın yaralı mı?
Evet. Ama hafiftir.
Ya bu?
Kocasıdır.
Kesin bu karına el uzattı. Sen de araya girdin ve sopayı yedin. Öyle değil mi? Hep aynı şeyler, hep aynı şeyler. Tahmin etmeliydim. Çok sıkıcısınız. Dışarıya kaç tane gözcü bıraktın?
İleride dört. Kampın çevresinde de vardır.
Güzel, güzel. Telsizin yanında mı?
Neden?
Hemen ara onları, acele et. Hemen ara, hemen. Hadi.
Komutanım. Onlar.
Konuş bakalım. Ne diyorlar bir anlayalım.
Muhtarım.
Çavani.
Boşa.
Nayna çana.
Emayna cine.
Hoşa. Dijor tüfek barda.
Femnekirim.
Az gutem dijor tüfek barda.
Ne diyor lan bu manyak?
Komutanım kuşkulandı. Adamlarının yerini bilmek istiyor.
Olmaz. Ateş edersek keleş sesi olmadığını anlar. Hem de sesin yakından geldiğini anlarlar. Deşifre oluruz.
Heval. Sahne kiri. Dijor tüfek barda.
Komutanım.
Oyalı şunu Emre.
Komutanım ne yapacağız?
Anlamıyor mu bu herif? Söylesene ona havaya ateş etsin.
Dini sahne kiri. Dijor tüfek barda.
Komutanım.
Asker geliyor de Emre.
Kendimizi mi ihbar edeceğiz?
Oğlum başka çaremiz yok. Zaten çıkmalarını bekliyoruz. Söyle Emre. Asker geliyor de.
Heval.
Gerizekalı. Sana havaya iki yere ateş etmen söylendi.
Komutanım Temo.
Konuş şununla. Söyle.
Edemem.
Ah, öyle mi? Neden?
Asker geliyor heval. Çok yakındalar. Asker bulunduğumuz noktaya doğru geliyor heval. Çok kalabalıklar. Asker geliyor heval. Biz çekiliyoruz. Asker geliyor, tekrar ediyorum.
Asker ha?
Beyler. Dananın kuyruğu koptu kopacak. Hepiniz hazır olun. Önceliğimiz mühendisler. Yanına kim yaklaşırsa indirin. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz.
Hadi Kılıç, başlıyoruz.
Ne yapacağız Temo? Mühendisleri götüreceğiz mi? Temo, sana söylüyorum.
Düşünüyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum. Sana bir önerim var. Bence mühendisler yanında yokken dışarı bile çıkma.
Neden?
Anlamıyorsun değil mi? Senin hevalin Kürtçesinde bir gariplik yok muydu? Fransız Bavyerası gibi. Türkçesi de bir enteresan. Ha? Hiç düşündün mü acaba? Hayatında bir kere olsun düşündün mü? Tahmin etmiştim. Gidiyoruz.
Temo nereye gidiyorsunuz?
Bana bak aptal herif. Tuzağa düşürdüğüm adamların tuzağına düştük senin yüzünden. Ama şu an her şey için çok geç. Mühendisleri al ve buradan çıkmayı dene. Ne olursa olsun savaşmadan bırakma. En azından bunu yapabilirsin değil mi? Aferin. Savaşmadan bırakma.
Komutanım, Temo bu. Çıkardı kafayı sonunda. Niye bakıyor şimdi bu manyak? Komutanım bizi fark etti galiba.
Orada beni tanıyan kimse var mı? Mesela Albay İbrahim Kopuz oralarda mı? He? Ya da Yüzbaşı Kağan Bozok. Yok mu?
Çözdü bizi.
Komutanım, şimdi ateş edersek mühendisleri canlı alma şansımız yok.
Bunu o da biliyor Murat. Bunu o da biliyor. Ama şu an onun buradan beynini dağıtmak nasıl güzel olurdu biliyor musun?
Görüşürüz baylar. Kesinlikle görüşeceğiz. Ha. Eğer sevgili mühendislerinizi canlı ele geçirmek istiyorsanız ateş etmeyin. Akıllı olun. Good boys.
Komutanım gidiyor.
Murat, Kürşat. Gidin şu getirin bana hadi.
Emredersiniz komutanım.
Beyler önceliğiniz mühendisler. Gözünüzü ayırmayın onlardan.
Asker dibine kadar giriyor, gözcülerini indiriyor. Adamın ciğerine giriyor, herifin haberi yok. Bütün planlarım alt üst oldu gerizekalı herif. Tamam, geliyorlar. Menzilde. Ben indiririm. Şurada saklanıp aklayabiliriz. Sadece iki kişiler. Lan sen onların kim olduğunu bilmiyor musun? Bordo bereli onlar, bordo bereli. Kaldır çabuk.
Temo'nun peşinden giden olmadı mı peki?
Mağarada kaç terörist var bilmiyorum komutanım. O yüzden iki adamımı yollayabildim.
Doğrusunu yapmışsınız. Peki siz bu arada...
Çıkıyorlar komutanım. Görüntü aldık komutanım.
Tamam. Durumları nasıl?
İyi gözüküyor komutanım.
Kaan. Onları sağ salim al evlat. Göreyim seni. Beni haberdar et.
Emredersiniz komutanım.
Teker teker sıraya sokun. Etrafınızı kollayın.
Biz size ne yaptık?
Size teker teker dedim. Anlamıyor musun bunları ha? Anlamıyor musun?
Hayır!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.